Merhaba sevgili arkadaşlarım. Özlem'in Sanat Atölyesi'nde yeniden bir aradayız. Yılın son ayı olan Aralık ayına girmiş bulunmaktayız. Dünyanın her bir yerinde hepimiz, tüm insanlar yeni bir yıla geçerken yeni umutlar yeşertiyoruz içimizde. Ve bu sebeple geçişi en iyi şekilde ve en mutlu şekilde yapmak istiyoruz. Mutlulukla, eğlenceyle, huzurla yeni bir yıla geçersek bütün yılımızın bu şekilde geçeceğine inanıyoruz. Maalesef bu sene yaşanan salgın hastalık nedeniyle birçoğumuz yeni yıla sevdiklerimizle evimizde geçireceğiz. Ve o geceye tabii ki özenle hazırlanacağız. Geçen sene biz de atölyemizde değişik çalışmalar yapmıştık. Bunlardan bazılarını şimdi sizlere hatırlatmak istiyorum. E, pratik süslemeler, hem evimizi hem yeni yıl ağacımızı süsleyebileceğimiz pratik süslemeler yapmıştık. Şimdi onların linkini ardı ardına arkada göreceksiniz ve izleyerek e, bir takım şeyleri sizler de yapabilirsiniz. Benim için en zor olanı e, yeni yıl ağacımı kendim yapmaktı. E, geçen sene değişik araştırmalar yaparak ağacımı oluşturmuş e, ve bunu sizlerle paylaşmıştım. Yine yukarıdaki linkten bu videoyu izleyerek siz de kendi ağacınızı kendiniz yapabilirsiniz. Gelin şimdi yeni yıl için farklı bir çalışma yapalım. Ee, bu senenin yeni yıl hazırlıklarını kapı süsü yapmakla başlayalım ve bu yaptığımız kapı süslerini sevdiklerimizle paylaşalım. İyi seyirler. Evimizde yeni yıl hazırlıklarına devam ediyoruz. Bunun için e, dün çarşıya inip biraz alışveriş yaptım. E, ben İzmir'de yaşıyorum. Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda e, tam bir yılbaşı alışveriş zamanıydı. Dolaşırken çok güzel şeylerle karşılaştım. Özellikle şu kurdeleleri paylaşmak istiyorum. Kurdelelere baktığınız zaman üzerindeki baskılar tamamen yılbaşı temalı. Birçok yerde bu tarz değişik kumaşlar yer alıyor. Kapı süsleri yapabilmek için değişik kurdeleler dizayn etmişler ve bunların kenarlarında yer alan bu sarı e, metalik şeyler ona şekil vermenizi sağlıyor mesela. Bu tarz süsler satılıyor, bunlar her yerde satılan şeyler. Ben bugün bir kapı çelengi yapmak istiyorum yılbaşı için. Onun için böyle dalları birbirine monte edip satışa koymuşlar. Ben de çok beğendim ama siz kendiniz de yapabilirsiniz tabii ki, bunu çok basit bir şey. İşte süsleme için değişik renkli çiçek dalları aldım. Yine bir kurdele çeşidi. Hazır kozalaklar satılıyor böyle iki üç liraya falan. Boyuna göre fiyatları değişiyor ama çok minimum fiyatlarda bunlar. Kurdeleler de öyle.
Bir de kendim evdeki keçe parçalarımdan böyle yaprak modelleri kestim. Daha farklı şekillerde de kesebilirsiniz siz. Şimdi bunlardan bakalım nasıl kapı çelenkleri çıkartabiliriz. Onun üzerinde küçük bir çalışma yapacağız.
Yeni yıl tasarımlarına bu sene kapı süsüyle başladık. Farklı çalışmalarımız da olacak. Yeni yıl çekilişi için de özel bir tasarım içerisindeyim. Çok kısa zamanda bunu sizinle paylaşacağım. Ee, sizlerin de e, takip ederek bu çekilişe katılmanızı öneririm. Yeni bir videoda, yeni bir çalışmada, yeni bir tasarımda tekrar bir arada oluncaya kadar kanalıma abone olmayı, aboneyseniz abone olarak kalmayı ve beğendiğiniz videolara birer beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.